Sergen Yalçın hocamız şu anda aşağıdaki müzedeki üç tane değerli kupanın hocası. Onun zarar görmesini hayatım boyunca istemem. Biz Sergen Hoca ile bir buçuk ay içerisinde defalarca konuştuk. Böyle bir şey olabilir mi? O bizim kıymetlimiz ya. Niye yıpratıyorsun hocayı? Hoca yarın bir gün bu kulübe gelecek, tekrar görev yapacak. Bizim çocuğumuz o. Başarısı da aşağıda. Hocanın da yıpratılmasına müsaade etmeyeceğim. Sergen Hoca'nın da Önder Hoca'nın. Bir buçuk ay boyunca hocamız dedi ki on beş gün biz uçaktan indik. Hocam sabah konuşalım, bitirelim, git tatile dedim. Başkanım on beş gün müsaade edin, ben dinlenmek istiyorum. on beş gün sonra oturduk, konuştuk. İşin ekonomisini konuştuk, parasını konuştuk, onu dediklerini de yaptık. Hocamızın da gönlünü yerine getirdik. Hakkı olanı da verdik. Ama ben Beşiktaş'ın menfaati için pazarlık yaptım. Yani suç mu işledim arkadaşlar? Takımın şu andaki düştüğü durumdan o gün geç anlaşma yapılması sorumlu tutuluyor. Hocamızın istediği transferlerin de birçoğunu yaptık. Sezon başlarken de hocamız çok mutluydu. Kendi ekonomisinden, futbolcularından memnundu. Ama yaşanan talihsizlikler herkesin başına gelebilir. Kendisi iki kere Beşiktaş'ı düşündüğü için, buranın çocuğu olduğu için hiçbir şey talep etmeden bırakmak istediğini söyledi. İki kere ben frenledim. Ha bir de Sergen hocamızın altını oymuşuz. Biz oymadık. Onu da burada not almışım, söyleyeyim. Ben hocam başarılı olsun diye tıkır tıkır futbolcuların maaşlarını ve hepsinin primlerini gününde ödedim. Hocasının altını oymak isteyen başkan veya yönetici bu ödemeleri yapmaz. Takımı sıkıntıya sokmak için. Bu koca koca yalanları bırakacaklar. Bunu neden yaptıklarını da ben biliyorum. Onu da sizi takdirinize bırakıyorum. Seçim geldi, seçim. Seçime gidiyoruz arkadaşlar. Herhalde bu var. Başka ne olabilir ki? Sergen hocamızın hikayesi budur. Biz Sergen hocamızın altını ben oymadım. Asla oymadım. Niye oyacağım ki? Kim kupayı almak istemeyecek? Kim şampiyon olmak istemeyecek?